Karar alma gücünü, eğrisiyle doğrusuyla hayalini, hayatını, büyük kabulünü kıskansınlar. Sana yaptığı ya da yapmadığı her şeye rağmen sevdiklerini asla terk etme işini kıskansınlar. Başkalarının acısını yüreğinin tam ortasında hisseden o kocaman gönlünü kıskansınlar. Seni kıskanacaklarsa her şartta mazlumun yanında durabilme gücünü, dirayetini, kudretini kıskansınlar. Enkazdan şaheser yaratabilme gücünü kıskansınlar. Boş işlerden büyük paralar kazanabilme kudretini kıskansınlar. Kendine küsmüşten hayata dört elle sarılan insan yaratabilme ağzını, dilini, sözcüklerini kıskansınlar. Seni kıskanacaklarsa onların her türlü arızalı bu değişik, kafada bir tahtası yok bilmem ne demelerine rağmen inat, inadına, adaletle, merhametle, vicdanla, bilerek, öğrenerek, donanımla yaşama inadını, ısrarını kıskansınlar.